Bu çok tuhaf. Daha önce Bombay'a gelmedim. Bu stüdyoya daha önce hiç gelmedim. Ama yine de tanıdık geliyor bana. Sanki daha önce burada bulunmuşum gibi. Madhu, konsantre ol. Burada kimse yok ama.
Nasıl hissettiğimi hiç merak ettin mi acaba? Ha? Bir kez bile. Bir kez. Sorun bu. Senden nefret ediyorum. Nefret. Kimin telefonu bu? Kimin telefonu? Çekimi kesin.
Kestik.
Telefon yanlış yerde, yanlış zamanda çalıyorsa onu susturmak en iyi yol. Eminim artık anlamışsındır. Sete geldiğinde telefonunun sessizde olması gerekiyor. Yoksa susturulur. Sahneye hazırlayın.
Bay Buldozer. İlkinde gözlüklerimi kırdı, şimdi de telefonumu. Sonra beni sakat bırakır.
İyi misin?
Fark ettin mi? Tıpkı eski oyuncuya benziyor. Madhubala.
Evet, çok benziyor.
Evet. O zaman ben ışıkçıydım. Kocası Arkey bir filmde oynamıştı. Yalancı Bahar. İnanılmaz bir oyuncuydu. Çok sevilirdi.
Çok şaşırtıcı. Aynı o değil mi?
Madhu. Pekala. Herkes dinlesin. Bu Madhu Devkinan'dan. O eski oyuncu Madhubala Kundra'yla hiçbir ilgisi yoktur. Sadece benziyorlar. Bugünden itibaren benim asistanım. Eğer onunla sorununuz olursa sizin sorununuz. Saçmalıklarınız bittiyse işe geri dönebilir miyiz? 8 saatimiz ve çekilecek 4 büyük sahnemiz var. Hadi iş başına. Diyaloglar.
Evet efendim.
Cep telefonun çekimler sırasında tekrar çalmamalı. Anladın mı Bayan Kamli?
Kamli mi? Hayır efendim. Benim adım Madhu. Madhu.
Melodini de değiştir bu arada. İsmini sevmedim.
Bir soru sorabilir miyim acaba size? Ben ne iş yapacağım?
Yapılacak çok şey var. Karavandan telefonumu getir.
Tamam. Karavan ne demek?
Nikhil de gidecek zamanı buldu.
Ne?
İçinde makyaj yapılan araca karavan denir.
Makyaj mı yapıyorsunuz? Ben de yaptığımda...
Çabuk benim dediğimi yap. Anlaşıldı mı Bayan Kamli?
Evet efendim.
Şimdi lütfen git.
Ben aslında telefon, makyaj, karavan... Tamam hemen. Zavallı telefonum. Bu arada melodisini kim değiştirdi? Ha ha ha, tanrım, kim bana şaka yaptı? Hiç hoş olmadı bu. İlk günde boşuna azar yedim, hem de çok boşuna. Olan telefonum oldu.